Ramazan'da oruç tutarken her gün için niyet etmek gerekir mi gerekmez mi konusuna gelince bu meselede şunu ifade edebiliriz ki niyet bir ibadettir. Her meselede alimlerin ittifakıyla iman konusunda olsun, namaz konusunda, oruç konusunda, zekat konusunda niyet edilmesi gerektiği ve niyetin bir ibadet olduğu vurgulanmıştır. İşte bu açıdan Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Ramazan ayında kendisi her gün için niyet edinirdi. Nitekim Allah Resulü aleyhisselam hem Ahmet bin Hanbel'in hem de Tirmizi'nin tahric ettiği sahih bir rivayette Allah Resulü aleyhisselatü vesselam men lem yebidu siyame kablel fecr fele siyame le. Fecirden önce oruca niyet etmenin orucu olmaz hadisi bunu delillendirmektedir. Bu açıdan Allah Resulü'nün uygulaması sünneti fecirden önce ya da her gün için niyet etmesi gereklidir. Tabii ki alimlerimizin bir kısmı, bir kimse eğer ben bütün ay boyunca oruç tutacağım derse bu niyetin de geçerli olduğunu vurgulamışlardır ve bununla ilgili yine deliller gündeme getirmişlerdir. Kardeşlerim, niyetin yeri dil değildir. Niyetin yeri kalptir. Dil ile telaffuz edenler bid'at işlemekle beraber bu açıdan alimlerimizin dil ile niyet edilmesi gerektiği konusunda bazı fetvalar vermişlerse bu fetva vesvese sahibi olan kimseler için söz konusudur. Bu yönle biz tamamıyla kalbi bir niyetle orucumuzu tutmalıyız.